Efendim şöyle anlatayım. Babam anamla ciddi düşünmüyormuş. Yani mesele ciddi, babam gayri ciddi.
Nasıl yani?
Şöyle izah edeyim. Gönül eğlendiriyormuş anamla. Ölürüm de evlenmem diyor. Hem benden duymuş olmayın. Galiba bir şeyler de yaşanmış diyorlar.
Hayda. Ne yapacağız şimdi o zaman?
Bir dakika kardeşim, bana niye bağırıyorsun ya? Toprak diyorsun, ağa diyorsun, para, tarla. Demek ki bir aşiret var ortada. Töre möre, aile meclisi bir karar alsın o zaman.
Hangi devirde yaşıyoruz Yaşar Bey? Mahsun dizisi mi çekiyoruz biz burada? Biz modern bir aşiretiz.
Ya kardeşim ben de sana çek adamı öldür demiyorum ki. Pat pat, iki tane sıkın ayağına.
Biz tanınmış iş adamlarıyız. Öyle işlere gelemeyiz.
Allah Allah. Sen mi yap diyorum sana kardeşim? Bul bir tane tinerci, ver yirmi kağıt, pat diye babamı bacağından bıçaklasın. Herifin ailesine de hapisteyken bakarsın. Hadi tamam lan, ona da ben bakayım, biz fakiriz ya.
Bu nasıl fakirlik? Babanızı bıçaklatmaktan söz ediyorsunuz. Tamamen siz bizi yanlış anlamışsınız. Biz sadece annemize kırgınız.
Aa! Sadece annenize kırgın mısınız? Lan iki saattir ananın muhabbetini yapıyorum ben burada be. Hala kırgınsın ha.
Bu muhabbet daha fazla çirkinleşmeden biz gidelim. Hadi yürü.
Gidin tabii canım. Gidin. Uğurlar olsun. Anacığım. Hadi kalk seni Murat Boz'un konserine götüreyim ha. Seversin çocuğu.
Mesajlarıma cevap vermiyor. Beni sayfasından da silmiş. Bak durumuna ne yazmış.
Vay. Ben hep gitmişimdir. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Bir de gülen adam suratı var böyle.
Bana söylenecek laf mı bu? Hemen bir cevap yazacağım. Sevginin göstergesi ilgidir. İlgi yoksa yakışan silgidir.
Boş ver anacığım. Yazma bir şey. Seviyorsan git konuş bence.
Sana ne be salak?
Şengül, bana bak. Git hemen babamla konuş. Anamı derhal sayfasına eklesin. Bunlar tripleşmeye başladılar, artık sinirim bozuluyor ha.
Ay ama kocacığım ben de böyle arada kalıyorum. Ay şimdi delireceğim galiba.
Hadi.
Neyse.
Lolita bin dokuz yüz kırk yedi diye çakma bir tikiye eklemiş.
Şuraya bak. Kız kızı çekiyor, kız kızı çekiyor ya. Ekleyen ekleyen arkadaş. O ne o? Ah, bizim muhitten hem de iki adımlık bir nefeslik mesafede. Dur şuna bir randevu yazayım dur. Ha canım.
Babacığım.
Babacığım, Zöhre Hanım'ın da ekleyecekmişsin öyle diyor.
Heh.
Hadi.
Ya hadi ya, ne eklemesi ya? Ben onu hayatımdan çıkarmışım oraya. Eklesem ne olur, eklemesem ne olur. İstemiyorum kardeşim, vazgeçtim evlenmekten ya. Düşsün yakamdan Allah aşkına ya.
Tamam ama ben şimdi kadıncağıza ne diyeceğim baba?
Başka kız bulmuş, onunla takılıyor de ya. İstemiyorum kardeşim, istemiyorum. Ya oltaya yüzlerce balık takılırken bir palamutla hayat mı geçer be?
E, tabii sen de haklısın.
Bak, bak bir tane daha. Bak bir tane daha. Şu yaşı da yaşıma uygun.
Kaç yaşında?
seksen.
Hadi hayırlısı.
Stranger Iving Brown Ring Fang Fing Fong. Yaşar, ben biraz dışarı çıkıyorum yavrum, turlayacağım. Akşam ezanından önce gelmeyebilirim ona göre. Ciao.
Ah, çok yakışıklı olmuşsun. Ben de geleyim mi?
Ne alakası var ya? Ne münasebetle sen benimle geliyorsun ya? Benim yanıma yakışıyor musun? Tövbe estağfurullah. Ciao.
Ah.
Baba. Baba ne yapıyorsun Allah aşkına? Bak ağlattın anamı.
Yaşar, o bütün bunları beni kafeslemeye çalışmadan önce düşünecekti. Tamam mı?
Ama sen bana böyle davranmaya devam edersen beni ebediyen kaybedeceksin. Biliyorsun değil mi?
Öyle mi? İşte kapı, işte kapı. Ya, ulan el alem kurbağa alır, prenses çıkar. Biz prenses diye aldık, kurbağa çıktı. Şşt. Wow, ciao.
Üzülme anacığım. Sen üzülme anacığım.
Yaşar, ben döndüğümde bu kadın bu evi terk etmiş olacak. O kadar.
Tamam üzülme. Üzülme canım benim. Olur böyle şeyler. Yok.